1900 yılının Nisan ayında bir grup Yunan sünger dalgıcı Antikythera adası yakınında dalış yaptılar. Yunanistan'da Antikythera adlı küçük bir adanın yakınlarında eski çağlardan kalma bir batık keşfetti. Bu yaklaşık M.Ö. 82 yılında batmış bir yük gemisiydi. Denizin dibinde batığın çevresine saçılmış heykeller süngercileri çok etkilemişti. Geminin taşıdığı yükler arasında mücevherler, çömlekler, mobilyalar, bronz eşyalar ve amforalar dolusu şarap vardı. Milattan önce 1. yüzyılda yaşayan insanlar için lüks tüketim malları taşıyan bir gemiydi bu. Batıktan çıkarılanlar arasındaki en değerli bulgu, içinde tuzlu suyun etkisiyle bozulmuş, ezilerek iç içe geçmiş çarklar bulunan tahta bir kutucuktu. Yaklaşık bir ayakkabı kutusu büyüklüğündeki bu kutunun içinde bir tür mekanik düzenek bulunuyordu. Batığın bulunduğu yıllarda ahşap buluntuları korumaya yarayan yöntemler henüz olmadığından, kutu çıkarıldıktan kısa bir süre sonra bozularak yok oldu. 1959 yılında Yale Üniversitesi'nden Solo Price adlı bir bilim tarihçisi bu düzeneği anlatan bir bilimsel makale kaleme aldı. Bu makalede düzeneğin işleyişiyle ilgili çizimlere de yer verildi. O sıralarda Yunan arkeologlar gama ışınları yardımıyla düzeneği incelemeye başlamışlardı. Solo Price, aygıtın eski Yunan gökbilimci Rodoslu Geminus tarafından yapılmış olduğunu öne sürdü. Bu tezi dönemin öteki uzmanlarınca kabul edilmedi. Çünkü o dönemin uzmanlarına göre eski Yunanlılar böyle bir düzeneği yapmak için gerekli kurumsal bilgilere sahip olsalar dahi düzeneği tasarlayacak ve çarkları yapacak teknolojiye sahip değillerdi. Price'a göre bu düzenek bir bilgisayarı andırıyor. Bu mekanizma çok harika yapılmış bir astronomik saat veya modern çağın analog bilgisayarı. Mekanizmanın üzerinde Zodyak'ın 12 simgesini görebiliyor ve astronomik hesaplamalar yapabiliyordunuz. Ayrıca mekanizma 365 günü gösterebiliyordu. Ay takvimine sahip bir yapısı vardı. Uzmanlara göre Antikythera düzeneği yalnızca gök cisimlerinin konumunu göstermekle kalmıyor, çeşitli olayların yıl dönümlerini hesaplamada da kullanılıyordu. Ancak öncekiler gibi bu yeni düzeneğin de aslında ne kadar uygun olduğu belki de hiçbir zaman bilinemeyecek. Yine de düzeneğin bu son hali kimi eski yazarların eski Yunan dünyasının ilişkin anlattıklarıyla da tutarlılık gösteriyor. Örneğin M.Ö. 1. yüzyılda Cicero, Poseidonius adlı arkadaşının yaptığı bir aygıttan söz ediyordu. Bu aygıt güneşin, ayın ve 5 gezegenin gökyüzündeki konumlarını gösteriyordu. Mekanizma üstünde inci büyüklüğünde bir top size ayı gösteriyordu. Antikythera düzeneği eski Yunanlıların karmaşık mekanik düzenekler yapmaya yarayan teknolojiye sahip olduklarını gösteriyor.
Kimi uzmanlara göre bu teknoloji daha sonra Arap dünyasına geçmiş, oradan da Avrupa'ya taşınmıştır. Bugün Antikythera düzeneğinin aslı Yunanistan'ın Atina kentindeki Ulusal Arkeoloji Müzesi'nde sergileniyor. Yanında da uzmanlar tarafından yapılmış çalışır bir kopyası bulunuyor. Düzeneğin bir başka kopyası ise Amerika Birleşik Devletleri'nde Montana'daki Amerikan Bilgisayar Müzesi'nde sergileniyor. Haziran 2016'da uzmanlardan oluşan uluslararası bir ekip, düzeneğin üzerindeki eski Yunan dilinde yazılmış talimatlardan elde ettikleri bilgileri paylaştı. Önceki tarihlerde metnin boyutları okunmayacak kadar küçük olduğu için yalnızca tahminler üzerinden hareket edilebiliyordu. Fakat ileri görüntüleme teknolojisi sayesinde şu anda yaklaşık 35.000 karakter çözümlenmiş durumda. Antikythera düzeneğinin çalışma prensibini açıklayan metin yeni teorileri de beraberinde getirdi. Metin, yaklaşan tutulmaları renklerle anlatıyor. Bu da renklerin gizemli anlamları olabileceği fikri akla getiriyor. İkinci teoride ise düzeneğin birden fazla kişi tarafından Rodos adasında geliştirilmiş olabileceği ve muhtemelen türünün tek örneği olmadığı savunuluyor. Görünen o ki antik Yunanlıların astronomik ve mekanik birikimleri hayal edebileceğimizin çok daha ötesindeydi.